Merhaba arkadaşlar. PES kariyerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Burada kalmıştık. Tam tam burada kalmıştık. Antalyaspor maçında kalmıştık. Maçtan sonra hemen Avrupa'daki son maçımızı oynayacağız Ajax'a karşı. Grup liderliği için. Tam olarak çıkacağımız da kesinleşti mi onu hatırlamıyorum ama şuradan bir gol gelir mi be? Gelir mi be? Frikikten geliyor mu gol? Geliyor mu gol? Ya! Heh, koş koş koş. Koş abi. Çok güzel. Lungoyi baba koş. Vur abi. Gol. Gol gol gol. İşte bu. Christopher Lungoyi. İlk yarı biterken golü atıyor ve takımı öne geçiriyor. Tam zamanlamalı bak bak bak. İşte bu. İşte bu. Kaleci yani tuzağa mı çekmeye çalıştı, ne yaptı anlamadım ama ne yapmaya çalıştıysa başarılı olamadı yani. Vur Ozi. Lungoyi tamamla. Abi çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Bak alamıyordunuz topu. Kafayı yiyeceğim. Oyun nasıl ıkınıyor? Nasıl ıkınıyor? Keşke bıraksaydım da taca çıksaydı. Bak çıkarttırmayacak. Abi. Vur. Gol. Ikındık ama attık. <laughs> Yani o kadar o kadar zorladı ki. Şuna bak ya. Bak döndürmeye çalışıyorum, dönmüyor. Saçma sapan hareketler yapıyor orada. Ee, sonunda attık ama. ikiyi de attık. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Maç biterken. Ah be. Tam da açılmışlardı ama sıkıntı yok. iki sıfır kazandık. Güzel, rahat bir maç oldu bizim adımıza. Evet arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi grup aşamasındaki son maçımız Ajax'a karşı. Buradan galibiyet çıkartıp grubu lider tamamlamak istiyoruz. Puan da kaybetmememiz lazım. Defansif bir yaklaşım sergileyecekler. Korkuttu bu durum beni. Çünkü biz böyle oynadıkları zaman genelde kaybediyoruz. Bak gördüğünüz üzere her pas geçiyor. Gol. Bravo Grabara, helal olsun. Attın onu. Lan. Bravo kale. Vur baba. Abi inatla bu yakın köşeye vurma sevdası ne bu? Gruptan çıktığımız da garanti değil. Ve muhtemelen eleneceğiz şimdi. Bu da, bunu yenildiğimiz an eleniyoruz yani. Oy! Bu ne? Abi adamın yaptığı faule bak. Görkem vur abi. Aa çok kötü. Faul. Kalk artık ayağa.
Penaltı. Penaltı. Penaltı.
Dedi bana baba kıyafetler nerede? Dedi pompala beni hemen yerde. Benim evde yine açıkta perde. Tüm bunları izledim hale. Tüm bunları izledim hale.
Koş Ederson koş. Vur abi. Bir. Şaka mı lan bu? Hı, elendik mi? Evet arkadaşlar, Rize deplasmanındayız. Biraz garip bir stat, herkes biliyordur. Süper Lig şampiyonluğuna full fokus. Artık yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Ya, o penaltıyı attığımız zaman zannetmiştim ki <laughs> bu sonuç bizi çıkartıyor ama öyle değilmiş. Vur Aleksic. Çok iyi pas. Lungo Baba. Çok iyi. Aleksic attın abi. Çok güzel gol. Çok güzel. İşte bu. Moralimizi toparlayalım. Bu bölümün sonunda lig liderliğini ele geçireceğiz. Çok güzel. Kent müthiş orta abi. Aleksic. Kaptan daha da hırslandı. O vur Retegui. Çok güzel. Müthiş yapıştırdım be. İşte bu, bu golü istiyorum ya. Bu golü istiyorum ya. Bak. Sırtında adamı tuttum. Kaleye sırtı dönük oynayan forvete var ya, hastayım ya. Bak nasıl döndü yapıştırdı golü attı ya. İşte budur be. Çok iyi. Lan penaltı mı? Penaltı. Kent yine penaltıyı aldı. Panenka işi var mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz o işe? Hiç gerek var mı öyle bir şeye? Hiç gerek yok. Şöyle vuralım. Bakalım atabilecek mi? Bir gol. üç. Bak subhanallah, bu kadar sık penaltı olması şaşırttı beni. Bu kadar sık penaltı olması beni şaşırttı. Bakalım atabilecek mi? Bakalım. Atabilecek mi?
Ay gol sandım ha. Ne bu Aleksic, ne bu? Oo. Dümdüz X pas ya. X ile pas atıyorum yani. Bak X ile atıyorum yani pas. Of, çok korktun ya kaleci. Feci terletti Rizespor. Feci. Feci terletti. Harika maçtı. Kariyerin en iyi maçıydı. Öyle diyeyim sana. Maçın adamı Retegui. Evet arkadaşlar, Adana Demir maçıyla devam ediyoruz. İvmeliyiz. Bir ivme yakaladık. İkinci sıraya kadar yükseldik. Ligi kesinlikle şampiyonlukla kapatmak istiyoruz. Aynı zamanda yedek forveti alacağım arkadaşlar. Görüşmeleri başladım. Bölüm içinde yedek forvetimizi göreceksiniz. Şöyle bir pas. Kent. Gol. Offside'den golü attık. Aa, bu Ezekiel kim lan? Adana Demirspor transfer yapan nadir takımlardan ha. Ligde transfer yapan üç takım var. Biri benim. Biri Adana Demir. Biri de sezondan. Oh! Gole bak gole. Bak vurduğu andan anladım gideceğini. Vur Retegui. iki. iki oldu iki. Retegui ikiyi de attı. Bizi daha çok liderliğe yaklaştırır mı? Vur lan Aleksic. Bak kafayı yiyeceğim. Gol yedirecek bak.
Ben bunu yemem ya.
Çok güzel. Var. Konuşmayı unuttum, orada bir şey oldu ama. Maçın adamı Mateo Retegui tabii ki de yani. Evet arkadaşlar, çok önemli bir maç. Puan farkını ikiye düşüreceğiz. Belki biz onları yenersek devamı da gelir diye düşünüyorum ama onlar bu maçı tamamıyla defansif çıkacaktır. Ki öyle de başladılar yani.
Daşşama vurdular.
Hele Bokele kırmızı kart bile yedi. Ya abi bu ne? Bu İnanılmaz abarttı ya bu oyun bunun. Bu maçı inanılmaz abarttı yani. Helal lan, ilk defa faul verdin. Retegui hadi kafa. Vur Retegui. Gol. İşte bu. Bir bir. Bir bir. Kazanacağız lan bu maçı hadi. Bu maçı kazanacağız. Bu maçı kazanacağız. Kazanamadık. Evet arkadaşlar. Şükrü Saraçoğlu'ndayız. Onlar da zor bir rakip. Bakmayın biraz düşüşteler ama hani geçen sezon bize karşı yaptıkları malumunuz. Kent eski takımına karşı. Uuu, Ama lig işi biraz daha kolay olabiliyor. Çok güzel. Retegui vur abi. Of of of. Ne biçim vurdu lan öyle. Müthiş asist. Harika gol. doksana attı ya. Trivela pasa bassa, baksana. Trivela pasa baksana. Aman aman aman. Aleksic. Şöyle bir pas. Retegui indirdi. Grombek vur. Ah, çok güzel şut. Kullandı. Retegui. Hayır. Ryan Kent vur. Aleksic çok güzel asist. Retegui müthiş gol. bir sıfır yendi. Kalemize şut bile atamadılar. Retegui, Lungoyi, Aleksic ve Ahmet Ozic aynı takıma gelen oyuncularımız arkadaşlar. Aralık ayında. Geçen ay da bayağı oyuncu sokmuştuk. Ama ne olursa olsun Miroşi hep orada. Geçen sefer de Kozlowski vardı diye hatırlıyorum. O ikisi sanki geçen sefer de vardı. Onun dışında değişmiş. Evet arkadaşlar, bu bölüm amma zorlu maçlar yaptık. Ama bu maç gerçekten fazla zorlu olabilir. Bakmayın Galatasaray bizden üç puan geride ama bence ligin en ağır abi takımı Galatasaray. Bak vallahi diyorum şampiyon şampiyon yapamam ben.
Süper bir gol. Göztepe nefis bir gol atıyor. Maç
Evet arkadaşlar, bölümümüzün son maçında Samsun'u ağırlayacağız kendi sahamızda. İlk yarıdaki Konyaspor'a göre daha kötüyüz. Göztepe, Göztepe full pompada pompada Göztepe. Biz de üçüncülüğe düştük böylece. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.